Arkadaşlar bugün sizlerle e, adı neydi onun? Heh, arkadaşlar işte Survivor oynuyoruz. Hop, akşam olmuştu arkadaşlar, hatırlarsınız en son. Şöyle bir alayım ben şunu. Ee, ben bu akşam ne yapacağım arkadaşlar düşündüm burada. Evet arkadaşlar, ben Minecraft bu akşam arkadaşlar yatak yapacağım arkadaşlar. Üf be, baksana. Burada arkadaşlar ben videoyu gece yarısı çekiyorum. Şaka şaka, şimdi çekiyorum sabah yani. Arkadaşlar şimdi yani burada onu şimdi düşündüm. Oo, ne yapıyorum? Hayır, ben düşemem. İşte bu. İşte bu değil. Kas. Kaz oğlum Kamil, kas. Hadi. Hadi. altmış dörtlükten ben biraz şöyle harcayayım. altmış dörtlük birazcık azaldı. Üf, ama sabah oldu, benim direkt bir koyun aramam gerek. Yatak yapmış mıyım ben? Hayır. Şuraya da böyle ben böyle koyarım. Chest ya da adı ne onun? Çalışma masasını şuradan karnım açlığından şu ineğe de alayım ben bir tane arkadaşlar. Vallahi manzara çok güzel olmuş arkadaşlar. O canım gitti. İnekcik, inekcik. Hop aldım. Şunu ben bir yiyeyim. Çok iyi arkadaşlar. Hadi. Hadi. Üf be. Keşke bu kadar uzağa yapmasaydım evi arkadaşlar. Şimdi bir saatte buraya çıkma. Hadi hadi. Ya böyle hiç yakışmamış. Ben bunu böyle almak istiyorum. İşte bu, işte bu, işte bu. Bir dakika arkadaşlar. Evet.